Biz Malaga'ya geldik. Evet, geldik Malaga'ya. Ben şimdi bastım. Evet. Malaga. Aşkım. Aşkım, espri yapacağım.
Yap bakalım.
İşte burası İspanya'nın Malaga'sı. Burası da benim Malaga'm.
<laughs> Sen ne kadar komik.
Bu gördüğünüz cadde tekstil ürünlerini genelde içeriyormuş. Tekstil caddesi olarak geçiyor. İsmini de kimden almıştı?
Bilmem.
Buranın ünlü bir modacısından almış.
Ünlü bir modacısı. Buranın şey diyebilir miyiz? Neyi? Cemil İpekçi.
<laughs> Cemil İpekçisi diyebiliriz, evet.
Abi sen götünden uyduruyorsun yani. Tarihi bir kişilikte o.
<laughs> Neyse, benim için Cemil İpekçi. Buranın Cemil İpekçisi diyebiliriz. İsmini ondan almış olan bir cadde burası. Tekstilciler var. İşte ufak tefek küçük bakkal çakkal var. Massimo Dutti var. Böyle bir cadde. Işıl ışıl. İnsanlar geziyor. Asım da geziyor.
Buraya mekan çek, mekan çek. Buradan
Oo.
Aşkım dur, gel şuradan sağa dönelim, şöyle yukarıdan doğru aşağı doğru gelelim. Aşkım buralar epey canlı.
Arada 3 tane ayrı menü.
Ama yemek birazcık daha pahalı. Biraz Napoli'ye göre hele özellikle biraz Napoli'ye alıştık ya bir de. Belki İtalya'nın diğer yerlerine göre çok pahalı değil ama Napoli'ye göre çok pahalı. Aşkım bak gene nargileciler. Evet, ilk izlenimlerini anlat.
Evet, ben ilk izlenimim çok güzel, çok beğendim burayı. Napoli'den tabii bir keşmekeşten çıktık. O yüzden burası çok böyle şey geldi, düzenli geldi. Ama tabii bu Napoli beğenmediğim anlamına gelmiyor kesinlikle. Napoli'nin tadı şeyi yeri ayrıydı gerçekten. Ama burası da ayrı, daha bir düzenli, daha bir Yani şu an böyle biraz canlılık var ama muhtemelen gece 1-2'den sonra buralar böyle bir sakinleşir. Daha bir güvenli geldi. Çok fazla göçmen görmüyorum. Sadece böyle turist vesaire görüyorum. Aha, burası da bir club. Evet, gördünüz. Gençler sırada bekliyor. Bunun kafası güzel bence.
Burada karaoke mi yapılıyor acaba bu şekilde?
Yani daha kötü bir ses duymadım.
<laughs> Telefondan bakıyor bir de.
Evet. Saçma. Müzik aleti de var ama çalmıyor da. Neyi var acaba?
Önüne para kutusu da koymuş.
Bence sussun diye veriyorlar parayı. Tamamen işlensin diye.
Böyle bir adet gelenek olabilir mi acaba? Bilerek kötü şarkı söylüyor falan. Evet, böyle hoş bir parkta mola verdik. Malaga'da gerçekten siz göremiyorsunuz muhtemelen ama peyzaj falan bir harika. Hemen Malaga Katedrali'nin yanındayız. Katedralin dibinde böyle güzel palmiye ağaçlarının olduğu, küçük süs havuzlarının olduğu bir parktayız.
Ve ben.
Ve
Sanki ormana geldik. Gerçekten çok güzel bir şehir. Sabah çok erken plajdaydık. Bu fırsatı kaçırmayalım dedik. Sabah erkenden denize girdik. Öğleye kadar. Şu an aşırı sıcak bastırdı zaten. Durmak da imkansız orada. Şimdi de otelimize gidiyoruz. Etrafı göstereyim. Böyle bir park var burada. Yani ağaçlar çok güzel. Baksanıza kocaman kocaman yani. Çok beğendim. Evet. Bakın.
Merhabalar. Hadi. Evet. Otelimize yerleştik. Duşumuzu aldık. Şimdi bir yerde tepede bir şey varmış. Ne var Asım, anlat bakayım.
Kale var, manzara var.
Ha, kale var, manzara var. Bilgileri ben paylaşacağım. Bir kale varmış yukarıda tepede bir yerde. Asım dedi bugün ona çıkalım.
Bak, Cervantes tiyatrosu var.
Aa, Cervantes tiyatrosu bakın burada. Neyse. Öyle işte. Oraya gideceğiz. Sonra dönüp yemek yapacağız. Yemek yiyeceğiz. Akşam dışarı çıkacağız. Öyle şeyler. Yine merdiven tırmanıyoruz. Bitmedi bu merdivenler. Neyse ki yüküm yok bugün. O yüzden şikayet etmeyeceğim. <laughs> Diğer kaleye mi iniyorlar? Ha? Bak şuradan kapı var aşkım. Diğer kaleye gidiyor.
Olabilir.
Gelmişken gitmeli miyiz?
Böyle imkan varsa gidelim tabii ki.
Otelden çıktık, akşam gezmesi.
Evet.
Değil mi?
Evet. Bak İstiklal'e geldik.
Evet, İstiklal Caddesi'ne geldik. Yani şurayı bir gündüz göremedik. Yani belki yarın görürüz. Belki. Bakalım.
Bak aşkım ben.
Ouais, c'est d'autres ans, quoi.
Konuşturmaya çalış hadi papağan. Belki konuşur. Belki ne gördüyse, ne yaşadıysa onları anlatırsan.
Peki.
Bak balıklar var.
Aa, evet.
Bak asker balıkları. Bunlar da kesin savaşa gitmiştir. Haçlı seferlerine gitmişler.
Saçmalama.
Ne?
Malaga sabahından herkese günaydınlar efendim. Bugün burada kaçıncı günümüz Asım Bayraktepe?
Burada üçüncü günümüz.
Burada üçüncü günümüz ama bugün gidiyoruz. Gitmeden önce otelden ayrılırken şimdi çantalarımızı yüklendik. <clears throat> Bir tane pazar varmış. O pazara bir uğrayalım dedik. Belki güzel meyve falan buluruz, meyve alırız. İşte oraları bir gezelim dedik. Sonra otobüsümüz var saat 2'de. Buradan da Cordoba'ya gideceğiz. Böyle işte.
Bizi takipte kal.
<laughs> Nasıl kalacaklar?
İşte takipte kal, işte takipte kalsınlar. Sonra Granada'da görüşürüz.
İzlemeye devam edin. <laughs> İzlemeye devam edin. Ay Granada'ya gidiyoruz biz. Ben Cordoba'ya gidiyoruz dedim.
Benim kafam karıştı. Sonra Cordoba'ya gideceğiz. Şu an Granada'ya gidiyoruz. Neyse orada görüşürüz o zaman. Ha, gerçi ondan önce de şimdi çekerim ben size pazarı falan. Orada görürsünüz. Bakalım konuşuruz. Evet, çarşıya geldik. Bunlar balık yapıyorlarmış. Deniz ürünleri. Evet. Bize döndü. Evet arkadaşlar, market alsam koyar mı bilmiyorum ama çok küçüktü. Yani pazar daha doğrusu. Pahalıydı yani, ucuz olsa belki tercih edilebilirdi ama pahalıydı. Hepsi zaten güzel güzel yerleştirilmiş falan. Yani adam o kadar uğraşıyor, ucuza verecek hali yok. Hepsi böyle şey güzel ışıl ışıl duruyordu falan. O yüzden oradan çıktık. Şimdi balık da alamayacağımıza göre nasıl yapacağız? Şimdi gidiyoruz bir yerlere. Nereye gittiğimizi bilmiyorum. Nereye gidiyoruz?
Tren istasyonuna oraya doğru gidiyoruz.
Tren istasyonunun oraya doğru ilerliyoruz. Bakalım. Şöyle çekmeye devam edeyim biraz daha etrafa.